Allah Resulü'nden bir haber sallallahu aleyhi ve sellem. Bir gün oturuyorlar Hazreti Ali Efendimizle beraber ama Ramazan günü. İkindi vaktinde ya Ali şu bostanı kes demiş. Hazreti Ali de peki demiş, kesmiş. Peki hadi ye bakayım şundan demiş. Hazreti Ali Efendimiz bostana uzanınca elini ağzına götürüyor. Ya Ali demiş, dur bugün Ramazan değil mi? Oruçlu değil misin? Oruçluyum. Niye yiyorsun? Ya Resulallah sen ye dedim, ben yerim demiş yani. Bana çağırdılar, geldim ben de. Emre itaat. Selamun aleyküm cemaatim. Geçen perşembe gününden aktardığım bir şeyi şurada bir tekrarlamak istiyorum kısaca. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, Allah'a gönül verdik diyenler, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyenler içindir bu hitap. Kur'an-ı Kerim'de tam 89 yerde geçer. Bu hitap kimeymiş? Ya eyyühellezine amenu diye bir haber duyduğunuz zaman kulak kesilin. Bütün gönlünüzü o tarafa çevirin. Acaba burada ne geliyor? Bunun altında ne var diye. Muhterem cemaatim, bu 89 ayetten bir tanesi Ya eyyühellezine amenu in tes'elu an eşyâin tübdelüm tesûk. Ey iman edenler, ey iman edenler, öyle rastgele soru sormayın. Demek ki soru adabıyla ilgiliymiş bu 89 ayetten bir tanesi. Hani rastgele soru sorarız ya, bunlar hiç uygun değil. Yani evvela soruyu düşünün. Kime soracağız, niye soracağız? Buradan alacağımız şeyle istifade edebilecek miyiz? Yoksa karşımızdakini imtihan mı edeceğiz? Niyetiyle, imtihan niyetiyle soru sormayın. Ha, hocalar soru sormaz mı talebeye imtihan niyetiyle, ama hoca soru sorduğu zaman talebeyi imtihan etmek için değil, kendisini imtihan etmek için sorar. Bakalım ben bu talebeleri nereye kadar getirdim, ne verdim bunlara, ne kadar yetiştirdim diye hocanın sorusu kendisini imtihan içindir. Tamam mı cemaatim? Demek ki 89 ayetin bir tanesi soruyla ilgili, sualle ilgilidir. Cemaatim, şu ayet-i kerimenin nüzul sebebi şu. Allah Resulü Medine-i Münevvere'de, hac orada farz oldu. Medine-i Münevvere'de cemaatinden sohbet ederken diyor ki, cemaatim size hac farz oldu, hac ediniz.
Emir bu. Bu kadar. Yeter. Fakat yetmeyen var. Arada diyor ki, ya Resulallah, her sene mi hacca gideceğiz? Allah Resulü başını döndü. O tarafa geçti. Ya Resulallah, her sene mi hacca gideceğiz? Bir daha başını çevirdi. Ya Resulallah, her sene mi hacca gideceğiz? Eğer Allah Resulü orada evet her sene hacca gideceksin deseydi var ya, şimdi her sene hacca gitmek mecburiyetinde kalacaktık. Tamam mı? Yani oradaki bu soru fazlalık soru, lüzumsuz soru, yersiz sorudur. Yersiz sorulardan kaçının cemaatim. Yersiz sorulardan kaçının. Şimdi bu sorularla ilgili evvela güzel, yerinde uygun olan sorulara güzel güzel cevap verelim. Ama yersiz ve lüzumsuz sorulardan da kaçınalım. İşte bunlardan bir iki tanesini söyleyeyim. Allah Teala bize soru sordu nefislerimize. Ne dedi ilken? Elestü bi rabbiküm? Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Allah Teala'nın sorusu bu. Ne dedik? Ruhlarımız galu bela. Evet, sen bizim Rabbimsin dedik mi? Allah Teala'nın sorusuna cevap verdik. Başka? Cebrail Aleyhisselam geldi. Allah Resulüne bazı sorular sordu. Cebrail Aleyhisselam'ın soruları. Evet, Allah Resulüne sorulan soruya da Resulullah hem cevap verdi, Cebrail Aleyhisselam da hepsini tasdik etti. Bu ne biçim adam, hem soruyor hem cevap veriyor dedi. Cebrail Aleyhisselam'ın sorusu. Din nedir? İslam nedir? İman nedir? İhlas nedir? Samimiyet nedir? Bunlarla ilgili sorular sordu. Teferruata girmeden. Ondan sonra başka Münker Nekir'in de soruları var. Kim bunlar? Kabre girdiğimiz zaman, hani şu gümrük kapısı diyorum ya, şu musalla taşı. Oradan içeri girdiğimizde gümrük kapısında Münker Nekir melekleri üç soru soracak. Bunlardan bir tanesi Rabbin kim? Kim Rabbimiz? Allah. Elhamdülillah bu soruyu bildik. İkinci soru geliyor. Peki Nebin kim? Muhammedur Resulullah. Bunu da bildik elhamdülillah. Üçüncü soru. Peki kitabın? Kur'an-ı Kerim. Al şunu da bir oku bakayım diyecekler. İlk emir Kur'an-ı Kerim'de İkra bismi rabbikellezi halak diye başladı mı cemaatim? En son emir dönecek, dolaşacak da en son gene ikra kitabek diyecek. Demek ki insan bu iki emir arasında yaşıyoruz. İkra kitabek ilk emir, İkra bismi rabbikellezi halak, düzeltiyorum. En son emir de ikra kitabek. Peki oku bakayım şu kitabını. Yahu kitap benim ama okumak bilmiyorum dediğiniz zaman olmadı cemaatim.
Peki o neye benzer biliyor musunuz? İş adamısınız. Zaman zaman söylerim. İş adamısınız. Ya bir şoför lazım oldu, ilan ettiniz. Bir şoför var mı? Gelsin. Geldi adam. Şoför müsün? Şoförüm. Ehliyetin var mı? Var. Al şu anahtarı, şu arabayı da al, filan yere git. Ya arkadaş ben şoförüm. Ehliyetim de var ama araba kullanmasını bilmem derse siz bu adama ne dersiniz? He? Ne biçim şoförsünüz demez misiniz yani? Orada melekler sorduğunda kitap benim kitabım okumak bilmiyorum demeyiniz cemaatim. Tamam mı? Bunun için ne yapalım? Öyle bir hazırlık yapalım ki oraya gitmeden evvel, gümrük kapısına varmadan evvel şu Kur'an-ı Kerim'i öğretelim. Öğrenelim cemaatim. Öğrenelim. Öğrenelim. Bakınız şimdi ben bazen bir şey söylüyorum da itiraz ediliyor. Şurada bir yazı taşıyorum. Hayatım boyunca bunu taşırım yani. Bu bana annemden kalan bir şeydir. Annemden kalan. Nedir? 15 dakikada Kur'an öğretiyorum. Allah Allah. Olur mu bu? Buna itiraz edenler de oluyor. Gel arkadaş şurada 15 dakika otur. 15 dakika sonra kalktı. Ya haklıymışsın be diyor. Burada 15 dakikada Kur'an mı öğretiyorum ama Kur'an'la kendisinin arasında bir uçurum olan, bak 30, 40, 50, 60 sene yaşına gelmiş fakat bir cesaret edip Kur'an-ı Kerim'i okuyamamış, okumaya başlayamamış, hazırlanamamış kimseler için bu uçurumu ortadan kaldırıyoruz bu 15 dakikada. Anlaşıldı mı cemaatim? Bu 15 dakika yaptığımız bu. Yani Kur'an ben okuyamam bunu, çok karışık, karma karışık dedikler diyen kişilere 15 dakika sonra bir formül veriyorum. Allah Allah. Ya ben bunu okuyorum herhalde yapacağım bu işi diyeceksiniz. Tamam mı cemaatim? Burada neyi hatırlatıyorum? Bu iş böyle kolay bir iş. Annemden kalma bir iştir bu. Onu da rahmetle anacağım inşallah. Kur'an-ı Kerim'i söylemek istediğim şey şu. Benim yaptığım ettiğim değil. Söylemek istediğim şey şu. Gaye şu, mana şu. Bu musalla taşına varmadan evvel Kur'an-ı Kerim'i okumayan kimse kalmasın. Bunu kolaylaştırmak için söylüyorum. Tamam mı cemaatim? Evet, başka ne sorular vardı şöyle? Münkir Nekir'in sorularını gördük. Avamın soruları var cemaatim. Avamın. Ne demek avam? Halkın, cahil kişinin sorularına bakınız. Ama bunları ben size niye söylüyorum, sizi tenzih ederim ama böyle sorular sormaktan kaçınınız diye hatırlatıyorum. Bakınız, Mehmet Akif'e gelmiş. Tanıyoruz değil mi Mehmet Akif'i? Seviyoruz değil mi? Hem nasıl? Allah rahmet eylesin ona. Bir gün adam bir gün Mehmet Akif Mısır'dan hasta, Silvan'da yatıyormuş. Gelmiş oradan ama biraz hasta yatıyor. Uzanmış, ayaklarını uzatmış yatıyor. Yatıyor da kapı çalınmış.
Çıkmışlar, hocam birisi geliyor, alalım mı? Alın demiş. İçeriye almış ama içeri giren bayağı adam gibi bir adam. Hoca efendi ayaklarını toplamış böyle. Hürmeten. Oturan, hocam bir soru soracağım. Bakınız soruya bakınız. Gayemiz şu da soruları hatırlatmak. Soru nereye götürüyor insan onu hatırlatmak. Hocam bir soru soracağım. Buyur demiş. Hocam hani gökkuşağı oluyor ya, bu gökkuşağın altından kadın geçse erkek oluyormuş, erkek geçse kadın oluyormuş. Siz buna ne dersiniz demiş. Soruya bakın. Hoca etrafa şöyle bir göz gezdirmiş. Şimdi ayaklarımı uzatabilirim demiş. Sorduğu soruya bakmış adamın. Ha, demek ki soru kişinin ne olduğunu belli eder. Şimdi ayaklarımı uzatabilirim demiş. Anladınız mı cemaatim? Evet. Şimdi başka bir tane daha misal vereyim, şu avamdan olsun. Nasrettin hocama soru sorarlar. Hocam ben çok seviyorum biliyor. Hepinizin hocası da ben daha çok hocam derim. Şeyhim derim ona. Çok seviyorum onu. Ona soru sormuşlar. Ama hiç kimsenin kalbini kırmadan, ama nasıl biliyor musun? Herkese istediği kadar gerekli cevabını verir. Yani soru soranın kabiliyetine, istidatına, anlayış kabiliyetine göre, ilmine göre, iktidarına göre soru sorarmış. Cevap verilmiş hocam. Gelmiş adam biri sormuş, hocam sen her şeyi bilirsin değil mi? Sor bakayım demiş, ne soracaksın? Hocam dünyanın ortası neresidir? Soruya bakınız, saçma sorulara. Allah Resulü bak 3 sorudan kızardı. 3 soruyu sevmezdi. Onları da söyleyeceğim şimdi inşallah unutmasak. Hocam dünyanın ortası neresi? Yani dünyanın ortasını ne yapacaksın? Gidip orada 2 rekat namaz kılıp da bütün geçmişlerine mi kefaret olacak? Niye soruyorsun? Dünyanın ortası senin ne işine yarar? İşe yaramayan lüzumsuzları sormayın. Ama hoca bu. Her şeye kendi adamın kabiliyetine göre istenen cevap vermiş. Dünyanın ortası tam şu durduğum yerdir demiş. Olur mu hocam? Nereden bildin? Ölçün demiş. Ölçün. Cemaatim burada bir espri var. Bakınız. Dünyanın ortası neresidir deyince hani hoca alim adamdır. Yani atmış mı kafadan? Yok. Dünyanın ortası burasıdır deyince burada 800 sene evvel Nasrettin Hoca dünyanın yuvarlak olduğunu anlatmış. Hani bir zamanlar dünya yuvarlak demişler de adam hayatından olmuş. Nasrettin Hoca dünyanın yuvarlak olduğunu anlatmış. Topun ortası var mıdır? Portakalın ortası olur mu? Nereye parmağını basarsan her taraf sana göre aynı mesafededir. O halde bulunduğun her yer dünyanın ortasıdır. Tamam mı cemaatim? Bunu da hocadan alalım. Evet, bir başka bir şey daha. Vezir.
Vezir. Saçma sorular bakın insanın başına neler getiriyor. Vezir sormuş padişaha. Padişahım, sizin babanız demiş rahmetli saz çalmasını bilir miydi? Yok, bilmezdi demiş. Niye sordunuz? Benim rahmetli babam da bilmezdi de ondan demiş. Ne kadar yersiz, gereksiz soru değil mi? Bunları niye söylüyorum? Böyle sorulardan sakının diye söylüyorum. Başka, daha de söyledim. Mustafa Karataş, hocamız hepiniz tanıdınız değil mi yani? Ona bir soru sormuş. Hocam, söyle bakalım, Peygamber Efendimizin mezhebi hangisiydi? Soruya bakın ya. Peygamber Efendimiz varken mezhep var mıydı? Yani görüyorsunuz bu saçma sorular soran kişinin kimliğini ortaya koyar demek ki. O halde adam soru sorunca ne olur? Kimliği ortaya çıkar. Kimliği. Onun için güzel sorular sorun. Merak ettiğiniz soruları bakın hani adab-ı muaşeret, bana onu layık görmüş arkadaşımız, adab-ı muaşeretten bahset demişler. Ben de onu getirdim. Adab-ı muaşerettendir soru sormanın edebi. Bir şey aklınıza takıldığı zaman ne yapın? Gidin bir inandığınız, güvendiğiniz hocaya sorun. Hoca efendi şu mevzuda ihtilaf ediyoruz. Acaba ne dersiniz? Ama güvendiğiniz soruya sorun. Ne cevap verirse de onunla amel edin. Ona sorduk. Bir de ötekine soralım bakalım. Bir ötekine gidersiniz. Hepsinin söyleyeceği şeyler aynı ama ifade tarzları ayrı, kelimeleri ayrı, cümleleri ayrı olduğu için siz zannedersiniz o hocaya sorduk, o böyle söyledi, bu hoca da böyle söyledi diye hocalar da ittifak etmiyor diye tereddüte düşersiniz. Böyle yapmayın. İnandığınız, güvendiğiniz bir hocaya varsa sorunuz, gidin sorun ama ne söylediyse de onunla amel edin. Tamam mı? Bir gün Allah Resulü'nün huzuruna iki kişi gelir. Kim bunlar? Biri Yahudi, biri Müslüman. Bir mevzuda ihtilaf etmişler. Geliyorlar Allah Resulüne soruyorlar. Ya Resulallah, böyleyken böyle şu mevzuda ihtilaf ettik, ne dersin? Allah Resulü sen haklısın, sen haksızsın deyip onları gönderir. Dışarı çıktıktan sonra Yahudi der ki, yahu der, benim bu ifade, bu mana, cevap pek hoşuma gitmedi. Gelin bir de bunu Hazreti Ömer'e soralım. O güzel cevaplar verir der. Hazreti Ömer adil adam. Gidelim, hadi gidelim demişler. Gidiyor Hazreti Ömer'e.
Kapıyı çalıyorlar. Buyur. Ya Ömer, bizim bir sorumuz var. Cevaplandırır mısın? Canım güzel ama Allah Resulü orada. Niye ona sormadınız da bana geliyorsunuz? Hazreti Ömer Allah Resulü'ne geçer mi? Geçmez. Ona sorun. Ya Ömer, ona sorduk da verdiği cevap pek hoşumuza gitmedi. Bir de sana soralım dedik geldik. Ha, öyle mi? Biraz bekleyin de. Dışarı gider, kılıcını alır gelir. Hiç adama sormaz yani. Ne sordunuz, ne söylemişti, hangisinin hoşuna gitme, hiç onu sormamış. Hemen adamın kellesini gövdesinden ayırmış. Yani Allah Resulüne soru sordunuz, onun verdiği cevap size hoşunuza gitmedi, öyle mi demiş. Hiç tereddüt etmeden ne yapmış? Adamın kellesini kopartmış. Yani böyle saçma sorulu adamın nesine mal oluyor? Canına da mal oluyor. O halde saçma sorular sormayacağız. Bir magazin sorusu cemaati. Bu mübarek yerde magazin sorusunun ne işi var dersiniz ama hani saçma sorular neye mal oluyor? Onun misalini vermek için söylüyorum. Magazin sorusu. Yeni evlenmişler. Hanım sormuş delikanlıya, senin daha evvelden evlenme sevgilin var mıydı? Vardı demiş. O da ona sormuş, senin var mıydı? Benim de vardı. Hadi sen sevgiline git, ben sevgiline gideyim. Evlendikten sonra sorulacak soru mudur bu yani? Ya ne yapmış? Yuvanın yıkılmasına sebep olmuş. Muhterem cemaatim, bir soru daha. Allah Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 3 sorudan memnun kalmaz, kızarmış. Bunlardan bir tanesi ayetler üzerinde tartışanlar. Yani Allah'ın ayetleri gelmiş, getiren Cebrail aleyhisselam güvenilir adam. İşte bunlar önüne okunuyor, bunlara itiraz eden, bunlar üzerinde tartışan adamları sevmezmiş. Bu bir. İkincisi kimleri sevmez Allah Resulü soru soranlardan? Verdiği cevaba itiraz eden kişileri de sevmezmiş. Yani Allah Resulü bir cevap veriyor ya, ona itiraz, yani biraz evvelki anlattığım adam gibi, ona itiraz ediyor. Bunu da sevmez. Üçüncüsü ne biliyor musun cemaatim? Saçma soruları da sevmez ya. Saçma sorular var ya. Ama bunlardan sakının. Yani bunu anlatmakta bu mübarek vakit saatte sizin bu kıymetli vakitlerinizi alırken neyi düşündüm? Böyle saçma sorulardan uzak kalın diye. Dışarıya çıktım şöyle kapıya kadar. Hocam bir soru sorabilir miyim? Sor. Rüya görüyor, hapse atılıyor vesaire. Çeşit çeşit olaylar başından geçiyor. Şimdi en sonuna, ben buraya niye getirdim işi toplayayım, en sonuna dikkatinizi çekeceğim. Bir soru var burada.
Yusuf Aleyhisselam Mısır'da padişah ama kardeşleri onu kuyuya attık, o bitti gitti diyor. Geliyorlar kardeşler, duyuyorlar ki Mısır'da bir sultan var. Ne bileyim çok zahireler de biriktirmiş. Toprak mahsulleri var ya, toprak mahsulleri ofisi. Onun ilk temelini atan da Yusuf Aleyhisselam'dır. Bunu da böyle tanıyalım bazı peygamber. Hani zahireler bol zamanda biriktirmiş. Yusuf Aleyhisselam zahireleri biriktirmiş bolluk zamanında. O bolluk zamanında biriktirme de bize neyi öğretmiş? Toprak mahsulleri ofisi var ya, işte ekinlerin bol olduğu zamanda biriktirip kıtlık zamanında dağıtmaktır. Yusuf Aleyhisselam bunu yapıyor. Ve Kenan ilinde de, hatta Bünyamin'in kabrini de gördük değil mi şeyde, Kudüs'te. Kenan ilinde, Yusuf Bünyamin'in kabri de oradaki. Kenan ilinde kalkıyorlar, diyorlar ki ya Mısır'da bir adam varmış, işte ne bileyim zahiri veriyor, ekin veriyor, buğday veriyor, hadi gidelim. 10 kardeş toplanıyorlar, gidiyorlar. Gidiyorlar, içeri giriyorlar sultanın huzuruna ama tanımıyorlar ki onu. Kuyuya attık, bitti gitti o iş, kapan diyor. Yusuf Aleyhisselam soruyor, siz Kenan ilinden geliyorsunuz değil mi diyor. O kardeşlerini tanıyor ama tanıdı. Kenan ilinden geliyor. Evet diyor. Allah Allah, bu adam bizim oradan geldiğini nereden bildi buradaki adam? Siz diyor 12 kardeştiniz değil mi diyor. Evet. Babanız Yakup mu diyor. Allah Allah diyor. Şaşırıyor adamlar yani. Babamızı nereden biliyor bu adam? Şaşırıyor kardeşler de böyle. Hel ente Yusuf? Ya sen Yusuf musun yoksa diyor. Şaşırıyorlar kardeş. Soru soruyor bak. Sen Yusuf musun? Gâle ene Yusufu ve hâzâ ahi. Ben Yusuf'um, bunlar da benim kardeşlerim, bu ben Bünyamin'de kardeşimdir diyor. Muhterem cemaatim, bakınız burada bu kardeşler oraya soru soruyorlar. Sen Yusuf musun deyince sorduklarına bin pişman oluyorlar. Anlatabildim mi? Hani bir soruyla ilgili diye mevzunu bin pişman oluyor. Evet, bitirelim. Bu kıssanın sonunda, yani 111 ayetin en sonunda ne diyor biliyor musunuz? لَقَدْ كَانَ لِقَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْاَلْبَابِ. Ey akıl sahipleri! Bu Yusuf kıssasında var ya, ibretler doludur. Herkese bir ibret vardır, hikmet vardır diyor. Ve Yusuf Aleyhisselam diyor ki çeşit çeşit imtihan geçirdim. Ama en zor imtihanı kardeşlerim karşıma geldi ya, şeytan içime öyle bir dürttü ki yakaladın. Bunlar seni kuyuya atmışlardı bir zamanlar. Gel bakalım bunların tırnaklarını penseyle sök bakalım. Değil mi? Öyle bir şeytan içimden gitti. En zor imtihanı da orada geçirdim. Ne yaptım? Muhterem cemaatim bitiyor.
Yusuf Aleyhisselam Mısır'a sultan oluyor. Kardeşlerini gönderiyor. Gidin babamı getirin, ailesini getirin, topluyor. Getiriyorlar Mısır'a. Ama o güne kadar Mısır halkı ya çarşıdan tutulmuş, alınmış köleydi bu diyorlar. Yusuf Aleyhisselam böyle köle gözüyle bakıyorlar. Geldi köle başımıza padişah oldu deyip dururlarmış. Ama Yusuf Aleyhisselam ne zaman babası, kardeşleri, bütün ailesi oraya gelince Mısır'dan bir karşılama mangası çıkmış. Bakmışlar, aa, Mısır halkı ondan sonra bana karşı olan bakışları değişti diyor. Demek ki bu bizim zannettiğimiz gibi öyle ne bileyim çarşıdan, pazardan alınmış bir adam değil. Bunun bir sürü kardeşleri, abileri varmış diyor ve ondan sonra karşıma el pençe duruyorlardı diyor. Cemaatim, son cümlem, kardeşler birbirlerinize sımsıkı sarılırsanız sizi kimse bölemez, kimse ayıramaz, kimse parçalayamaz, size kimse zarar veremez. Ama ne zaman kardeşler böyle birbirlerini yemeye başlayınca işte o zaman herkes sizi parçalar yer. Cemaatim, çok konuştum değil mi? Bir başlatmak zor, bir de durdurtmak zor. Benim annemin bir duası vardı. Ben onu yapayım da Hüseyin Efendi zaten dua yapacak, burada bekliyor. Annemin bir duası var. Cemaatim, bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Tahir Büyükkörükçü'nün oğlu var. Abdurrahman Büyükkörükçü. Hep derslerinde hep şeyi söylüyor. Ya babam rahmet olsun canına, babam rahmetli, babacığım böyle söylerdi, babacığım şöyle söyler diyor ya. Demek ki ondan çok etkilenmiş. Şunu söylemek istiyorum. Çocuklar küçük yaşta aldıkları dersleri unutamazlar. Benim de o Abdurrahman Büyükkörükçü babasından bahsediyor Tahir Hoca Efendi. Benim de hocamdır, tanırım, severim. Fakat beni de yetiştiren daha çok annemdi. Onun öğretmiş olduğu şeylerle hayatımı devam ettiriyorum. Ve mektepler okuduk, kocaman mektuplar. İnanın hiçbirisi şurada bir işime yaramıyor benim yani. Ama annemden öğrendiğim dualarla hala hayatımı geçiriyorum. Demek ki çocuklarınıza bu küçük yaşlarda, hele anneler, bu küçük yaşlarda çocuklarınıza öğrettiğiniz şeyler hayat boyunca kalır, gündeminde kalır. Onun için çocuklarımıza küçük yaşta şunları öğretelim. Annem bana küçük yaşta bir dua öğretmişti. Bir kısa dua. Burada Süleyman Hüseyin Efendi bekliyordu. Amin. Allahümme esbahna. Beraber söyleyelim cemaatim. Allahümme esbahna sabahan mübareken verzukna imanen sadikan ve lisanen zakiran ve kalben haşian ve aşiyen tayyiben ve amelen salihan ve dereceten rafiaten bi rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.